Devam.
Aa!
Devam. Ya Allah'ım ya Rabbim, ne öyle geliyorsun Pelin ya?
Aa, yanlışlıkla başlattım mı? Aa, yanlışlıkla yayınımı başlattım. Aa, su içiyordum. Su içiyordum. Ölene kadar aşık olamazsın. Birisi çıkar bunu anlayamazsın. Sen o tür oyunlara katlanamazsın. Senin bir kalbin var. Hadi diyelim birçok deli sevdi. Senin için her şeyi, her şeyi verdi. Ya bir gün olur sana bel kıvırırsa binlerce dansöz var.
Dans ediyorum abi.
Yapacağız vallahi yapacağız. V R yayın yapacağız ya. Vallahi yapacağız. Söz veriyorum yapacağız ya. Söz veriyorum yapacağız yani.
Gerçekten ya, ya, <laughs> Yap yap.
Vallahi yapacağız ya.
Dur bakayım.
Söz dur, oğlum siz bir V R'ın ne kadar olduğunu biliyor musunuz? Bir durun, bir para biriktiriyoruz ya. Bir abone olun bir. Bir abone olun bir. V R'a para biriktiriyoruz ya.
Yapışmayın kıza. Şunu seksi dansını izlemek istiyorum dur.
Aferin İsmail, bak Prime'le beşinci ayını kutlamış. Ütopya'nın önünde çaresiz bekliyorum. Bekliyorum ama çalmayacak biliyorum. Yüreğim diyor ki demiş.
Oy.
Teşekkür ederim.
Evet, çekil. Hey kıvırt bakayım. Flower'a bak be. Allah'ım yerlerde çöküyor. <laughs> Twerk yer mi? Eğilip yapsana. Twerk yapmaya çalışsana bir. <laughs> Ya eline de kitap geldi yine.
kırk tane şey koymuş içine. Amına koyduğum ya.
Lan götürürsün onu, götürürsün. Dikkatli git. <laughs> Batuhan! Batuhan'ım ne oldu sana böyle?
<laughs> Atletini çıkarıyorum. <laughs> Ya sen ne yapıyorsun amına koydum? Sen ne yapıyorsun ya?
Kocan mı daha iyi bir Sen yazıyor da.
Of.
Bu çok güzel, bunu hatırlıyorum. Bu, bu müthiş, hatırladım. Hala yalana devam.
Atletini çıkarıyorum nedir ya? Odandayım.
Yazıyor Gökhan abimiz. Gökhan Aydın. Adam yani <laughs> sikeceğim yapacağınız işi deyip dışarı çıkıp kağıda burası bu çocuğu yazıp tilt etmişler abi herifi. Adamı tilte delirtmişler abi herifi.
Aman ya. Ah ah. Hem güzel, hem tarz sahibi, hem yetenekli, farklı. Allah'ım nasip eyle. Çok bir şey istemiyorum ya. Vallahi yetenekleri olan, vasfı olan, aynı anda bir arkada böyle güzel olsa, sona kadar seveyim, saçını okşayayım, koklayayım, yatayım yanında uyuyayım, sabah kalkıp yayınımı açayım, bir şey yapayım. Nasip et ya. Ha bir de madem o kadar e, sipariş etmişken, uf sen hep aynı şeyi yapıyorsun falan, böyle tripleri de olmazsa Kezban itemlerini de içinden söküp alırsak vallahi minnettarım. Vallahi bir daha içki de içmeyeceğim, bir daha sigara da içmeyeceğim, tövbe edeceğim her şeye de. Vallahi bak yemin ediyorum. İstemeye gidelim sonra. Hangi dil konuşuyor acaba? Ailesine de bağlı. Allah kedi de seviyor.
Agam be! Agam be!
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altın. Abi demir
Özür dilerim yenge.
İş olarak, hayat olarak. Sen YouTuber olup hmm. böyle film yapıp e, falan filan, şarkı falan.
şarkı.
Yani benim yaptığım işleri İster miydin yani?
etmezdi. Kemal'im etmez. Kemal'im kabul etmez.
yani Olsaydı bunu ister miydin?
Hayır Diyecek.
evet. Oha! Aa! Kemal'in içinde bir YouTuber mı var yoksa?
Saçına.
Ne nedeni?
Hep farklı.
Pu senin bıyığına lan.
Empati yap.
Double door drone'layacağım, sakin olur musunuz?
Bomba attı double door.
T P atabilir arkanıza.
Double door'dan bomba geldi.
Dur lan çekil, bloklundum.
Bomba attılar ya.
Ok atacağım, oktan vuracağız. Oktan oktan.
Bomba attılar, bomba attılar. Kaç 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 kaç. Bomba atıyor adamlar ya. Bomba atıyor adamlar oğlum.
Kamera geldi.
Özgür bir deniz kızı değilim. Ama şunu unutmayın ki Özgür Deniz cellatın kızıyım.
Oy!
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kan.
Özgür bir deniz kızı değilim. Ama şunu unutmayın ki Özgür Deniz cellatın kızıyım. Allah'ım bu TikTok'a düşerse hepinizi keserim.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo Thanos'un.
Allah belanı vermesin.
Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı.
Düştü mü TikTok'a?
Bununla yersek bununla yiyecek. Ee, maalesef tek yeri var. Ya üç kişi olmuşlar, gelmişler, yeniyorlar. Bir de bunlar övünürler şimdi bunlar.
Evet, spor boş. Alınmamış. Kapılar kapalı gibi.
üç yüz k like mı var? Oha!
Buraya alalım.
Hay ananı avradını.
Buradan da oyun sonunda net görürüz.
Oha be abi, bu kadar şanssızlık da yani.
Ey maşallah.
Oh no no, bu ne?
Çok iyi lan.
Bak işte.
Sağlam.
Kanka o helikopter lazım bize kanka, lütfen. Yavaş ol yavaş.
O neydi?
Ortağım.
Oğlum V R V R lan V R lan. Ne kadar ki oğlum bir V R ya. H T C Vive Eye Pro ya. Ne olabilir ki ya? Ne olabilir ya? Maksimum ne olabilir ya?
Samet!
Samet Orta.
Çok güzel. Tamam, golda hak eden bu oldu. Tamam, golda hak eden, bugünün gold'unu hak eden bu oldu.
Lan Spy patates yaptım lan kendimi.
Porno linkini unutma abi. Evet, bir kez karınca çiftliğimde porno linki göstermişliğim var. Yanlışlıkla yaptım yani. Gözümden kaçmış.
İzledik, izledik.
Ben girmedim. Kuzenim girmiş. Üste karınca türü
D J Mo vurmuş yatı, vurmuş yatı, üç bin bit atmış. Teşekkür ederim D J Mo. Çok teşekkür ederim üç bin bitlik desteğin için. Gökhan B L Z Prime ile abone olmuş. Juice dördüncü ayını kutlamış. Hakan üçüncü ayını kutlamış. Root is Taken Prime ile abone olmuş. Tuluyan elli beş üç T L atıp merhaba Oğuzhan kardeşim, yarın askere gidiyorum. Insta'dan çok ulaşmayı dedim fakat ulaşamadım. Bu arada sessiz okur musun burayı? Okey Tuluyan, okey Tuluyan. Ee, modlar bana hatırlatsanıza yayından sonra Tuluyan'ı. Ee, sadece Tuluyan'ı söyleyin, ben hatırlarım zaten. Kardeşim hayırlı tezkereler. Hayırlı tezkereler. En büyük asker bizim asker, onu da söyleyeyim yani.
ürünü Lasius Niger diye aratacakken, Lasius'a bakacakken e, karınca <laughs> Lasius yazdığımda altta sahte
The J M U beş yüz bit daha atmış. Uğur Oklu Prime ile abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. The J M U çok teşekkürler abi büyük desteğin için. Çok sağ ol.
taksicilikle ilgili yani dolandırıcılığı incelemişim. Kuzenim incelemiş. Attım, on bin on beş bin kişi izledi videoyu. Yorumlara da bakmamıştım. Sonra oraya blur atmaya çalıştım. Olmadı. Blur atınca daha çok dikkat çekti.
Batu'nun saç ektirme, ektirmeden önceki hale bak. Bu fotoğrafı kolay kolay bulamazsın. Bir ara şey yaptı ya, yayınları bıraktı ya Batu, ara verdi. O ara saçlar döküldü işte.
Bu pasta bu mumlar çağrı.
Senin için bunlar çağrı.
Baba doğum günümde bana böyle bir şarkı gelse üzülürüm, anladın mı? Bu kadar mı pişmanız yani benim dünyada olmamdan şeklinde. Ağlatmalı gelmiş yani.
Tutku chat'i okurken frene bas abi.
Neden?
Ama güzel.
Mitrein mi?
Güzel. Chat'i okurken frene bas abi.
Neden?
Ama güzel, yaratıcı bir şey. Ben chat oturursa...
Ne olmadı bir şey.
Bunu istediler işte. <laughs> Anlıyor musun?
Spike yerleştirildi.
Oy.
İyi gidiyorsun, iyi gidiyorsun.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Kendinize, çevrenizdekilere, eşinize, dostunuza, çoluğunuza, çocuğunuza, ablanıza, kardeşinize bugün, şu an, şu dakika yapabileceğiniz en büyük iyiliklerden bir tanesi dostlar, telefonundan TikTok uygulamasını kaldırmaktır.
Evet, bu arada aklıma gelmişken şöyle bir şey var. En az datanızı tutan site Pornhub'mış.
Keşke tanımasaydım seni demiyorum. Ama keşke tanıdığım gibi kalsaydım.
Oy.
Kırılmış boğazım.
Ütopya ve Gigabyte Kegri'nin P C düzeltme çalışıyor. Edit type.
Çok iyiydi.
Allah'ım ne yaptın ya?
Ne güzel olmuş lan.
Sıra vereceğiz. Şimdi yavaşla. İleriye git, ileriye git. Geri gidiyorsun sen. Yavaş git, yavaş git, yavaş git. Ben atlarım. Yukarı kalk. Oldu böyle mi diye. Yavaş, yavaş lan. Ağaca gidiyorsun lan, ağaca gidiyorsun.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Abi yatı vuruyor, yatı vuruyor.
ne Vurdu yatı, D J Mu, vur yatı gelsin D J Mu. Bu meslekle bir spor arabayı hak etmiyor mu be? Vur yatı gelsin be, vur yatı gelsin be. Vur yatı gelsin.
Araba.
Vur yatı gelsin be D J Mu o zaman. D J Mu bin beş yüz bit atmış, ardından on kişiye abonelik hediye etmiş. Gulo sıfır bire, Toretto'ya, Mutlu Olan Adama, Yağız Bilgin'e, Halloween'a, Homicidal'e, Vusal'a, Tripide'ye, Makro Kokus'a ve Emre Quality'ye çok teşekkür ederim D J Mu. Çok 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 teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Eyvallah. Vurdu yatı, yemin ediyorum vurdu yatı ya.
Yat eşittir yüz abone. Ya he he he. Baba beş dolar kaç T L? Senin haberin var mı? beş dolar kaç T L? otuz beş lira. otuz beş çarpı yüz üç bin beş yüz lira eder. yüz abone.
beş dolar otuz beş lira.
Tabi bunun şeyleri vesaire de var. Biz oraları söyleyemiyoruz yasak olduğundan ama öyle kısa bir hesap. Adamın cebinden çıkan şeyi düşününce üç bin beş yüz lira falan yapıyor yani. Öyle bir hayaller.
Yap bin lira. Vay amına koyayım.
Kes, devam.
Biraz fazla hızlı gitmiyor mu sence de? Çok manyak değil miydi? Ben halüsinasyon mu gördüm? Bizim helikopter gene parçalarıma ayrıldı dahi.
Biz farklı video.
Yok yok. İyi iyi. Bir şey yok. Sadece buraya getirmemiz lazım.
Çok iyi. Şimdi hadi bakalım Legoculuk oynayacağız.
Bakalım.
Onu bir araya geri getirelim. Hadi.
Var ama çok değişik. Hiç tahmin edemezsin.
Nasıl ya?
Vallahi. Belki bir insana karşı bile değil, öyle düşün.
Nasıl ya?
Gitarlarımla sevişiyorum.
Nasıl ya?
Oy. Oy. Dur, dur, dur. Dur, dur. Dur. Çok iyiydi.
Terk edip gittin ya, perişan oldum.
Oldum. Ananı avradını.
Torunu.
Bir şey söyleyeceğim. Buradan aa yaşıyorum.
Aa.
Benim ana sayfaya çıkmam için bir küfür etmemem lazım. İki mature content yapmam lazım. Üç sigara içmem lazım yayında. Yani.
Etmezsin ana sayfada.
Nasıl etmeyeyim abi yani?
Ben sırf bu sebepten sigarayı bıraktım. Twitch'e mail attım. Dedim ki beni dedim ana sayfaya koyun, izlenmeye ihtiyacım var dedim. Cevap geldi. Özür dileriz. Bütün ana sayfa slotlarını video oyuna ayırdık diye cevap geldi.
Ya.
Ee,
Titreyerek geliyor, gel.
Az indir, az indir.
Arkaya bin.
Ananı s**. Belanı ya.
Gezemem abi, çok korkuyorum, anlamıyorsunuz beni, her yerimden yaş geldi.
Hayır ya. Hayır ya. Jumpscare
Bug'a girmedim abi.
Oğlum bir de uyarıyor. Uyarmasına rağmen ben mallıyorum ya.
Haydi Abuzer.
Abuzer. Ya Allah bismillah Allah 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 Allah.
Ulan manyak mısın lan sen?
Sağdan vur abi.
Ulan bu manyaktır lan, bu manyaktır lan sana vur.
Abi sağdan vur. Abi soldan vur.
Abi vur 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 vur.
Oğlum bu ne? Öldürme! Öldürme! Bağış bağış!
Bağışla bağışla. Kafasını getir bize, kafasını getir.
Yok kafasını! Öldür al kafasını kafasını!
Arkadaşlar öldüreyim mi?
Öldürme öldürme kafasını al!
Öldüreyim mi arkadaşlar, öldüreyim mi?
Kafasını getir bize, kafasını.
Kafasını al. Yeah!
Cami say. Cami say. Say lan camiyi.
Kendi yapıyor. Bıçak baga girdi. Bak. Bak. Oğlum bıçak baga girdi.
Son iki sigara.
Oğlum böyle niye oluyor ya?
sana Ne paralar verdim, yıllarımı döktüm sana be. Kaç senedir içiyorum. Bana bir sikim yararın olmadı. Anca zarar, ciğerlerim ağrıyor, ciğerlerim. Güzel de şeysin ama ayrılmanın vakti geldi artık. Boş, ağlatacaksın beni, yapma öyle. Bugün bu ilişki hep tek taraflı ilerledi. Hep ben seni seven oldum. Hep ben senin için bir şeylerden vazgeçen oldum. Hep ben harcayan oldum. Peki sen ne yaptın? Bana zarar verdin. Beni ölüme bir adım daha yaklaştırdın.
Ya.
Merdiven çıkamaz hale getirttin beni. Anladın mı? Ben sana adam olamazsın demedim. Benim adamım olamazsın.
Oy.
Merak etme ya.
Şey yok mu daha büyüğü?
Onun daha büyüğü. <laughs> Buluruz.
Ya ablam sen niye gidiyorsun? Ya bu kadın nasıl zengin ya? Böyle zengin oluyorlar ha. Böyle zengin oluyorlar. Para sesi duydu var ya, kudurdu direkt yani.
Ya norm bu arada iki bin yirmi bir yılında ya- yaşıyoruz. Popo popoyu popoyu görüp de popo görüp de şaşıran e, konuşmayı unutan mı var? <laughs>
Matkapçım önünde sıvarlı, yağlı boyalı bir duvar var. Ama duvar o kadar lezzetli gözüküyor ki yani anlatamam. Şimdi senden üniversiteli matkap olmanı istiyorum. Geçen geldiğinde liseli matkap olmuştun. Duvara değdirmiştin, Aynen. Girmemiştin, delmemiştin duvarı.
Aynen.
Şimdi senden üniversiteli matkap olmanı istiyorum. Duvara yakın temastasın. Hafiften Eşeliyorsun duvarı.
evet.
Anladın mı?
Evet.
Israrcısın ama yani bir yandan da.
Ne olmuş oğlum burada?
Ha?
Hop. Bakayım bir. Aa, çok güzel görünüyor abi, baksana.
Ben bakıyorum zaten. Ha pardon, şeyden mi bahsediyorsun?
Neye baktın?
Kendi kıçıma. Çeksene mi? Neyse.
Ben Türküz korkmayacaksın. Niye böyle bir şey var?
Kemal sana kalın egzoz yapayım mı lan?
O ne demek lan?
Bak şimdi.
Ya bu adam. Emre'ye ne oldu? Zafer abime ne oldu benim ya? Emre abi ne oldu oğlum? Bu adama ne oldu ya? Bu an benim uncle'ıma ne oldu ya benim? Uncle'ıma ne oldu? Neler yaşanıyor? Bu adam ne yapıyor ya? Ne yapıyor bu adam ya?
Galiba korku oyununa girmişim. Lan!
Hatırladım. Hatırladım burayı. Çok kötü ya.
Oh! Onun böyle bir oyun değildi lan bu. Oğlum bu simülasyon oyunu bu. Niye böyle bir şey var ya? Oğlum bu tatlı bir simülasyon oyunu değil miydi? Çil çil takılacağımız. Harbi altıma işedim galiba ya. Ben geliyorum iki saniye.
Hep üstüme geliyorsunuz, onlardan atıyorsunuz. Bayılacağım işte ben.
Oy.
Bu nasıl?
Abone ol. Kanala abone ol.
Sanki biz buraları izledik gibi, ben anlamadım ki başka editleri şu an mı kullanıyorlar?
Abone ol.
Devam.